Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Yarın traktörümüzü vizeye götüreceğiz. İlk vizesi bunun. Bizim vizemizin olduğu yer ilde, Aydın'da. Buradan aşağı yukarı ilçeye iniyoruz. Daha sonra yirmi iki kilometre uzağa gidiyoruz. Ama Ziraat Odası bir hizmet yapmış. Vizecileri ilçeye çağırmış. Bugün bunun bir hazırlıklarını yapacağız. Üzerinde bazı eksiklikler var. Onları beraber gidereceğiz. Kılıf falan sökeceğim, yıkacağım. Artık her şeyle bugün bunu hazırlayıp yarın sabahleyin erkenden beraber sizle beraber vizeye gideceğiz. Bakalım geçecek mi geçmeyecek mi onu da bilmiyorum. Park lambası yanmıyordu. Yine kontrolünü yaparız. Onun da ampullerini aldım. Bir tane de tepe lambası var. Bunu da siparişini verdim Trendyol'dan. O geldi. Aslında bu Tümosan diye vardı. Ama Tümosan'la bununla aynı diye düşünüyorum ben. Çünkü geçmeceli tip. Şurası. İlk geldiğinde ben bunu hatayla gevşek bırakmışım. O da düştü. Giderken yolda. Ha, bilmiyoruz sıkma yöntemini tersine çevirmişiz. Gevşetmişiz daha. Hiç zaman kaybetmeyelim. Bunun bir hazırlıklarına bakalım. Neler eksik neler var. Yarın da vizeden geçecek mi? Işıklarını beraber kontrol edelim sizinle beraber. Park aç bakayım parkları. Soldaki yani sağ taraftaki park yanıyor. Şu yanmıyor. Aldığım ampulü burada takacağız zaten şimdi beraber. Şimdi kısaları yak oğlum bakayım. Tamam. Kısa yanıyor. Uzunları yak. Tamam. Kapat ışıkları. Ee, sinyal yap. Tamam. Öbür sinyal aç. Tamam. Şimdi bir arkaya bakalım. Evet. Sen şimdi oğlum yine parkları aç bakayım. Tamam. Yanıyor. Tam belli değil ya. Yanıyor yalnız. Tamam. Şimdi sinyaller aç. Tamam. Diğer sağ sinyal aç. Güzel. Şimdi el freni indir oğlum. Fren, fren lambasına bakacağız. Park kapat bakayım. Parkı kapat. El freni indir. Heh, tamam. Frenler de yanıyor. Bunlar el freni çekildi. Fren yanmaz. Bir de geri çalışma lambası açsın oğlum. Tamam. Geri çalışma lambası yanıyor. Ee, kuyruk milli de muhafazalı. Bunu da istiyorlar özellikle. O da muhafazalı, korumalı. Başka eksiğimiz tepe lambası takacağız. Ampul takacağız. Bunu da yine korumayı da yukarı kaldıracağız. Bu şeyi hazırlayacağız. Başlayalım birinci işlemden. Bunlar önemli. Her lambanın, her ampulün kendine göre bir görevi var. Bir diğeri bir diğerinin işini yapamıyor. Hop. Yandı mı?
Yandı.
Evet. E, sinyal de açalım ki kapıda çıkarken fişini falan çıkartmışsınızdır. Şimdi takıyoruz. Açalım tekrar. Park yandı. Sol. Tamam. Tepe lambamızı açıyoruz. Oo. Başka bir şey yok içinde. Şöyle bir şey. Şöyle gevşetilerek. Ben tabi açmıştım, bakmıştım meraktan. Şöyle fişleri var bunun. İki tane. Birisini birisine, birisini birisine geçireceğiz.
Evet. Şimdi içine doğru bunu ittireceğiz. Bu uymadı. Bu buna uymadı maalesef. Şurası ince geldi. Şu e, demir parçada kalın geldi. Bu buna uymadı arkadaşlar. Biz bunu geri iade edeceğiz. İlçeden bir parçacımız Derya Özken'den alacağız arkadaşlar. Bunu geri iade edeceğiz. Yarın buradan sabahleyin gittiğimizde bu işi bitireceğiz, halledeceğiz. Ondan sonra vize yerine geçeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Şu ropsu, güvenlik ropsunu kaldıralım yine. Çünkü şu kılıfı sökeceğiz. Sonra temizleyeceğiz ya traktörü. Bu güven, güvenlik ropsunu kaldıralım. Şunu. Şimdi diğer taraf şu pimi. İşte yeni yasaya, T M R'ye göre bunlar daha kolay oluyor bu işlemler. Böyle zor olmuyor. Tamam. Kaldırıyoruz. Hop. Tamam. Şimdi kılıfı sökelim bakalım. Şimdi işlem kılıf sökmek. Çok tozlu ama yapacak bir şey yok. Şöyle, şöyle, şöyle. Az kaldı. Hop. Yüzünü onu şey yapmışım ya, özlemişim valla. <laughs> Böyle daha güzel değil mi Sami?
Evet.
Kılıfsız mı kullanalım acaba oğlum bunu? Şimdi biz tutalım, bir yıkayalım bunu. Sabun falan yapmayacağız da. Şöyle bir tozunu falan bir alalım. Yani ilçede benzinlikte falan yıkatırız. Lastikler biraz zayıf. Ön lastikler çok zayıf değil de tahminim geçer ya. Sorun olmaz. Arkaları iyi de. Fren, fren ayarına falan baktım. Fren zaten bunlarda. Geçmeyeceğini hiç düşünmüyorum. Üstümüz başımız battı ama bir genel temizliğini yaptık. Yalnız kılıfı sökünce de güzel görünüyor be. Bir şurasının plastikleri var. Ben onları söktüm kırılmasın diye evde yukarı takmadım. Onlar takınca daha da güzel görünüyor. Nasıl baba?
Çok güzel. Ajanta gibi.
<laughs> Nasıl?
Ajantadan çıkmış gibi oldu.
<laughs> Baba sen hangi motoru seviyorsun? Söyle bakayım sen. Sevdiğin motorları söyle.
Ben şeyden, Yuvana Tukata.
Buraya baksana, buraya baksana.
Ben Tukata seviyorum.
Kubota mı?
Kubata seviyorum.
Kubota hangisini?
ellilik.
ellilik M K beş bin.
M K beş bin seviyorum.
Babamın M K beş bin alacağız bakalım. <laughs> Parasını ayarladı mı? Parasını ayarladı, M K beş bin alacağız babama. Yarınki vizeye hazır artık. Sadece tepe lambası takacağız. Ondan sonra vize alanına gideceğiz. Şimdilik bugünlük işimiz bitti. Evet. Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah oldu. Tabi Ee, akşam istiyorsanız iyi akşamlar olsun. Traktörümüzü hazırladık. Çocuklar da gelecek. Bir altımızda köyde kayınvalidemgil var. Kayınvalidemgil'e e, ziyarete gidecekler. Biz büyük olanla beraber aşağı gideceğiz Germancı. Anne ne geliyor mu oğlum? E, çalıştırayım biraz ısınsın. Zaten doğru sana gideceğiz. Vize alanına gitmeyeceğiz yani. Böyle bir değişik bir şey oldu ya. Ağacın başına denk gelmesin. kırk birinci, kırk birinci sıradayız biz. Hadi oğlum annen geç kalmasın. Çağır ver. Şöyle indirelim aşağıya. Evet arkadaşlar. Çocukları indirdik. Bir, bir altımıza köye, Çamköy'e. Kayınvalidegil'in evine. Muayene alanı tam şurada arkadaşlar. Bayağı bir sıra var ama. Şu, tam şurada bayağı bir sıra var. Ama biz mecburen önce ha,
O da onu takacak böyle, tamam mı? İşin olsa geçiştiriyor.
ha, onu göre ayarlayacak ha, doğru.
Ayarlıyor.
İki, iki tam geçiyor değil mi?
Sağ ol abi.
Oo, tamam ya, olur ya, halleder onu ya.
Alo.
Ha bu aynen.
Çize içinde mi o? Sen iş bitini çok ver sorun işte abi.
Kaç kilo bunun?
Abi onun fişleri yatağı da var. Ya hepsi hazır ya.
Evet. İyi hadi hayırlı işler. Yoksa fiş falan aldım geldim.
Devam ettin yanında.
Başa denk getirmişsin ya.
<laughs> Ne yapalım abi?
Allah.
Öncekini acemilik yaptık. Sıkılacak yere gevşetmişiz. Yolda giden bir düştü patır patır patır.
Tabii ya.
Orijinalde.
Bir de orijinal değil mi?
Hı hı.
En şey o işte.
Düştü gitti. Aslında tam ters sıkılıyormuşmuş. Biz gevşettik.
Onun kablosunu biraz dışarı çıkarsak iyi olmam ya. Sen bunu almışsın ama bu buraya olmaz.
Oluyor oluyor.
Bak, bak.
Denedik biz. Hı.
Bunun çalışma yeri burası.
Hmm. Nasıl yaparız bunu ya?
Senin bir şey olmaz. Bu böyle geçiyor oraya. Geçiyor, çalışıyor.
Ötekinden bulamadık. Bir tane buldum, o da denk gelmedi.
Ama onu böyle yaptım, şans yapar zaten bu. Alsan güzel şans yapar.
O zaman onu söksek, onu iptal etsek de sadece oradan bağlasak. Ne gerekiyorsa yapsak.
Bunu tabii ki öyle bir şey yapacağız da.
Öyle bir şey yapmamız.
İçini bozsak ne olur?
Boz, ne yaparsan yap.
Tamam.
Ne gerekiyorsa yap.
Usta hayırlı işler.
Zaten senin kendin bulan bu değil mi?
Ha benim benim.
Nedir bundan anlamazsa niye aldın gene bunu?
Ya ya anlar anlar ya.
Anlarlar mı?
<laughs> Anlamıyor.
Şunu şarja bağlayalım.
Sen bak şu mavi bir arkasını çek.
Sen şöyle şunu bağla sen koyun hadi al gel ha.
Yok öyle.
Dur bağla bakayım hadi. Onu dursun. Geçenlerde gibi yine onu dursun siz ona.
Sen yanlış yere geldin Emine bak.
Hadi bundan anlamaz ona.
Senin, senin ustan öbür tarafta.
Anlamaz mı? <laughs>
Çalışıyor mu bakayım bir?
Bak bundan da az önce.
Sen aç bir de aşağısı nasıl yapalım?
Açtım işte.
Tamam.
Ben bir eksik, başka bir eksik yok zaten şu anda için.
E zaten yeni motor ne eksi olacak ya?
O kadar para verdim, eksik mi kaldı değil mi?
Ya da bu da taşlıydı galiba.
Yakıt nasıl yakıt?
Kaldıran yakıtı yüzde onda biraz yakıyor. Ama çift sürerken saatte üç.
Ya şimdi e, çeker gibi düşünmeyeceksin yakıtı.
iki nokta dokuz kilometre. üç litre. Evet.
Bu tekerler çevirmek öyle kolay değil.
Tabii canım, ağır yani.
Bunu boşaltsan bile nasıl gibi boş gitmez ha.
Bizim dayanmıyor.
Bu dayanmıyor.
Bak ne kadar güzelini alırsan al, bizim onlar dayanmıyor. Tamam.
Taş taş.
Öyle hani tamam Petlas bunlar da.
Hı.
E, fabrikadan gelen Petlasların kalitesi düşük oluyor. Sonradan bayiden aldığı Petlasların hamuru daha kaliteli oluyor ama burayı lastığı da alsam yine aynı oluyor ya.
Ee. Taş.
İyi, teşekkürler. Çay için de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun. Görüyoruz kardeş.
Evet. Vize alanına, muayene alanına geldik arkadaşlar. Şöyle o her taraf traktör ya. Oo. Burası traktör cennet olmuş. Maşallah kalabalık. Bunu nereye koyalım hocam biz? Şöyle koyalım. Merhabalar, merhabalar. O, orayı şöyle gireyim ya. Şuraya koyalım arkadaşlar. Aman Kaşkay'a bir şey yapmayalım da. <laughs>
Beni de al o sayfaya ya. <laughs>
Ne demek ya, ne demek. Seve seve alırım.
Sen de bak güzel bir motor olsa Osmangil'in motorlarından çeksen.
Bu Ha benim oğlanlar motorla çekecek. Bunu, bunu bırak, o eski motoru.
Bunu çek, bunu çekmez.
O, onları bırak sen.
Çek, yo eski motor değil, çok çektim. Az ha, çekmemiş olsam çekerdim. Çok çektim buna, iki yüz kırk çok fazla çektim Hüseyin abi.
Öyle mi? Bu, bu ne oluyor senin elindeki, bu ne bu?
Bu telefon kameraya getirmedim bugün.
Takom, tak,
Bugün telefondan çekim yapacağım.
takometre mi bu?
Ya ya. Ha bu alttaki mi? Bu tripod ya, tutma için.
Tripod. Ee,
Bunun mu vizesi geldi? Geldi abi. Kubota B yirmi beş otuzun.
Çek bakalım görsün sayfada.
Bunu sen, bunu sen, sen hemen, ha bunu, bunu kayıt altına al işte bak.
Zaten çektik. Bunun incelemesi var kanalımda.
Paylaştım ben birikiyor.
Bunun incelemesi var kanalımda.
Bu kaç beygirlik bu?
Baya, baya da izlendi.
He? yirmi beş os, e, sen de yirmi beş beygir.
yirmi beş.
yirmi beş.
dört çeker bu Osman dayı.
İyi Allah, dört çek.
iki yüz kırkın çıkmadığı yerlere çıkar.
Hadi, değil mi?
iki yüz kırkın çıkmadığı yere çıkar.
Tabii canım.
Daha biz kırk birinci sıradayız. Ama şimdi e, yirmi birler demiş, yirmi ikiler demiş. İyi, geç kalmadık. İşimizi hallettik.
Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Babam minibüsün içindeyiz. Tam e, test aşamasını izin vermediler. Çekim yasakmış. Kibar bir dille söylediler. Ben de zaten çekim durdurdum. E, tam test aşamasını, bize geçiş aşamasını çekemedim. E, bir tek şeyden kaldık arkadaşlar. Aynayı getirmemişiz. Kara dikiz ayna vardı orada. E, birçok traktör yok diye aslında hata bende de. Aynayı evde bırakmıştım ben, takmamıştım. Şimdi eve gidiyoruz köye. Aynayı takma, almaya alacağız, geleceğiz. Traktörü aşağıda vize alanda bıraktım. Bu minibüs de babamın minibüsü. Buna beraber aynayı alacağız, geleceğiz, takacağız traktörümüzü. Ondan sonra geçecekler yine. Evet arkadaşlar. Buradaydı. Evet. Şurada aynamız. Tozlu, bunu biraz yıkayalım. Ben bunu kırılmasın diye sökmüştüm. Artık bunu yine götüreceğiz. Şunu koyalım. Bunlar da çamurluk plastikleri. Şu ilk geldi fabrikada. Hemen çat kırılıverdi Başak iki bin altmış beş, iki bin altmış B'nin. Ondan sonra hiç para ödemeden ikincileri gönderdiler. Bunlar böyle yumuşak. Bunlar çok sert. Bunlar da bizim zamanında Massey Ferguson üç bin altmış Panton Minimax vardı. Onların ön çamurlu arkadaşlar. Onlar da traktör satıldı gitti. Bu çamurluklar burada kaldı. Hiç kullanmadım. Bunları sökmüştük, koymuştuk. Öyle kalmış burada. Aynamız burada. Şimdi buna da bir alyan anahtarı var burada. Alyan anahtarı da alalım yanımıza. Evet. Hanımın mutfağının bir çekmecesinde böyle malzeme çantası olarak kullanıyorum ben bir yerde. Ev içindeki işler için. Şurada alyan anahtarı. Evet. Bu alyanlardan biri uyar muhakkak. Alyan poşetini alalım. Şöyle bir yıkayalım ki tozlu olmasın ya. Hop. Anahtarlar uydu. Tamamdır. Hop. Tamam. Kaldığımız yerden vize işlemlerine devam. Evet, ikinci incelemeden sonra tekrar aynı şekilde yeniden kontrolünü yaptı. İkinci incelemeden sonra bu işi bitirdik arkadaşlar. Sonunda artık bundan sonra şuraya bandrol de yapıştırdı. iki bin yirmi dört yılına kadar, iki bin yirmi dört yılının yedinci ayına kadar artık vize sorunu kalktı. Traktörün zaten sigortası devam yaptırılıyor. Artık buradan yolculuk yapacağız. Evimize gideceğiz. Buraya kadar eşlik ettiğiniz için sıkılmadan, usanmadan çok teşekkür ediyorum buradan özellikle. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.